Rabbul Alemin bize beş vakit namazı farz kılmış. E Rabbul Alemin diyor ki namaz insanı fuhşiyattan ve münkerattan alıkoyar. E fuhşiyat dediğimizde, münkerat dediğimizde kötü ahlaktır. Yine hepsi bizim içindir. Aleyhissalatü vesselam diğer bir ifadesi vardır. Yine merhamet. İnsanlardan bilhassa örnek vermiyorum ki çoğunlukla. Yani normal bir canlıya bile böyle yapılıyorsa, insan gibi eşrefe mahlukat olan bir canlıya nasıl yapılması gerekir? Bir abide kadın bir kediyi hapseder, çıkmasını engeller, ona su da vermez, yiyecek de vermez ve kedi o şekilde ölür. Rabbul Alemin onun sebebiyle onu cehenneme atar. Abide kadın. Canlı, Allah'ın mahlukatı. E insan diğer canlılarla gerçekten nasıl muamele ediyorsa, onlara nasıl davranıyorsa, Rabbul Alemin de onlara öyle davranıyor. İmtihanın vesilesi sabretmek gerekir. Ama sabretmek de her şeye evet demek değildir. Sabretmek hukuk çiğnendiğinde, kulların hukuku çiğnendiğinde hukuk yerine getirilir. Orada insan kendisini geri çekmez. Ez cümle Hasan amcam, sen de meselenin içinde söyleyelim. İlk önce adalet, güzel ahlakta. İlk önce adalet. Yani işveren iş verdiğini yapacak, kendi hukukunu gözetecek. İşçi kendi hukukunu gözetecek. Bu hukuk gözetildikten sonra kim ne kadar iyilik yaparsa iyiliğin mükafatını verecek olan Allah'tır Azze ve Celle. Kim ne kadar sabrederse sabrın da mükafatını verecek olan Allah'tır Azze ve Celle. Kim ne kadar affederse affın da ücretini verecek olan Allah'tır Azze ve Celle.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim.
Allah sizden razı olsun.
Bizi aydınlattınız. Allah.